yirmi dört Doğa programından herkese merhaba. Sahip olduğumuz en değerli hazinemiz olan çevremizi tüm kaynakları korunarak gelecek nesillere nasıl aktarabileceğimizi, daha temiz, daha yeşil, daha sürdürülebilir, daha sağlıklı bir çevre için nelerin yapılması gerektiğini uzman konuklarla tüm detaylarıyla konuşacağız. Yani çevremize daha önce hiç bakmadığımız bir açıdan, daha önce hiç bakmadığımız bir gözle hep beraber bakacağız. Hızlı sanayileşme, yoğun nüfus artışı, tarım ve özellikle Ege Akdeniz bölgesindeki turizm faaliyetleri önemli çevre kirliliğine yol açıyor. Yapılan tüm faaliyetlerden çıkan atık suların sulak alanlara deşarjı ve nehirler yoluyla kirleticilerin açık denizlere ulaşması, daha da önemlisi denizlere atılan katı atıklar, denizlerin ve doğal yaşamın tolere edebileceği kapasiteyi aşıyor. Deniz kirliliğinin önemli bir çevre problemi olması ve Adana Yumurtalık'ın Bakü-Tiflis-Ceyhan boru hattı ve İsken Sugözü Termik Santrali'ne yakın olması onu oldukça stratejik bir konuma taşıdığından deniz kirliliği ölçümlerinin düzenli olarak yapılmasına neden oluyor. yirmi dört Doğa programında biz de bu hafta deniz kirliliğini ve Adana Yumurtalık Limanı ve Halk Plajı'nda yapılan derin deniz temizliğini getiriyoruz ekranlarınıza. İnsanoğlunun doğasında var olan ve ihtiyaçları paralelinde özellikle sanayi devriminden sonra sürekli artan tüketme ve lüks yaşam arzusu, endüstriyel gelişme ve sanayileşme süreciyle günümüzde en yüksek düzeye ulaşmış durumda. Hızlı nüfus artışı ve buna bağlı olarak yaygınlaşan plansız şehirleşme, endüstriyel gelişim hızı ve artan turizmin beraberinde getirdiği yük artık denizlerimize ağır geliyor. Denizler dünya yüzeyinin yüzde yetmiş birini oluşturduğundan canlılığın büyük kısmını da içinde barındırıyor. Dolayısıyla denizin kirlenmesi deniz canlılarını, deniz ekosistemini ve bu canlılarla beslenen insanların yaşamını da olumsuz yönde etkilemiş oluyor.
Türkiye'yi çevreleyen denizlerin okyanuslara oranla daha küçük, diğer deniz havzalarından ayrı ve kapalı deniz olması sebebiyle kısıtlı madde alışverişi sağlanabiliyor. Dolayısıyla kirlenme daha büyük birikimlere neden oluyor ve haliyle denizi temizlemek de daha zorlaşıyor. Adana Yumurtalık Limanı'ndaki kirlilikle ilgili neler söyleyebiliriz?
Adana'nın Yumurtalık ilçesiyle denize açıldığı birinci noktalardan bir tanesi, diğeri de Karataş ilçesidir. Adana, Gaziantep, Hatay, Mersin'den Yumurtalık ve Karataş ilçelerine çok yoğun bir şekilde e, deniz turizmi devam etmektedir. Özellikle yazın nüfus üç dört katına kadar artmaktadır. Bu artışla beraber insan faktörlerinin deniz ortamında kirletici etmenleri de beraberinde artmaktadır. Özellikle sualtı çalışmalarında baktığımızda e, kaynak, deniz kirliliği kaynaklarının büyük bir kısmının e, insan faktöründen kaynaklandığını görüyoruz.
Sudaki katı atıklar malum, peki gözükmeyen kirlilikle ilgili neler söyleyebiliriz?
Bu konuda üniversitenin yaptığı bazı çalışmalar var ama bizzat su analizlerinin yapılması gerekiyor. Ee, ve beraberinde işte toplum sağlığı merkezlerinin yaptığı çalışmalar var. Ee, katı atıkları biz biliyoruz ama özellikle su kimyası konusunda bir kirlilik etmeni var mı yok mu bu konuda bilgim yok.
Yumurtalık'ta deniz kirliliği konusunda halkın duyarlılığı nasıl?
Maalesef e, kötü düzeyde diyeceğim. Çünkü hala e, akan suyun temiz olduğunu düşünen bir dünyada yaşıyoruz. E, denizlere veya suya bırakılan her atığın yok olduğunu düşünüyoruz. Ama dediğim gibi en basit bir kağıdın bile e, bir on yıl, on beş yıl suda çözülmeden kalabildiğini görüyoruz. E, özellikle e, petrol kimya atıklarının olan, işte petrol e, türevi olan işte otomobil lastiklerinin, e, P V C'den yapılmış olan her türlü materyalin hiç yok olmadan çok uzun yıllar orada kaldığını görüyoruz. Ama bu çalışmalarla, bu bilinçlendirme hareketiyle insanlarımıza bunu anlatmaya çalışacağız.
Denize atılan katı atıkların yok olma süreleri oldukça uzun. Kağıt iki ila dört hafta, halat bir yıl, boyalı tahta parçası on üç yıl, teneke kutu beş yüz yıl ve otomobil lastiği dört yüz yıl, yani dört koca asırda ancak yok olabiliyor. Adana Yumurtalık Limanı ve Halk Plajı düzenli olarak derin deniz temizliği yapılarak temizleniyor ve çöpler teker teker toplanıyor. Yapılan organizasyonu bize biraz anlatabilir misiniz? E, neler yapıldı tam olarak burada?
Yumurtalık Derneği e, bundan üç yıl önce e, bize bir teklifle geldi. Dediler ki Yumurtalık Balıkçı Barınağı'nda çok yoğun bir e, kirlilik var. E, tekneler artık yanaşırken otomobil lastiklerine, atık lastiklere çarpıyorlar. E, bunları kaldırabilir miyiz dediler. Biz o hareketle bir günlük bir çalışma yaptık. Balıkçı barınağında bu katı atıkların bir kısmını temizledik. Fakat görüldü ki e, bu katı atıklar bir sonraki yıl aynı oranda devam etti. Bir sonraki yıl baktığımızda hala devam ediyor. E, biz bunu temizleyerek bunu yok edemeyeceğimizi anladık. Daha önceki yaptığımız çalışmalarda e, temizleyebileceğimizi düşündük. Evet, temizledik, sıfırladık ama bir sonraki yıl baktığımızda bir ondan daha fazlasının orada olduğunu gördük. Ve şunu düşündük, dedik ki mutlaka balıkçı ve balıkçı çocuklarının veya yerel halkın veya burayı kullanan her insanın suyu kirletmemesi, denizi kirletmemesi konusunda bilinçlendirmemiz gerekiyor. Bu nedenle dolayı da yumder Derneği'nin başkanlığında B T C finansmanında Yumurtalık Meslek Yüksekokulu Sualtı Teknolojisi Programı, e, beraberinde e, Milli Eğitim Müdürlüğü, İlçe Emniyet Müdürlüğü ortaklaşa bir proje düzenledik. Bu projeyle özellikle e, yerel halkın ve yerli turistlerin yazın kullandığı iki tane halk plajımız, özellikle de balıkçı barınağında e, balıkçıların yoğun olarak kullandıkları dış iskele alanını e, su altının temizliğini başladık.
Bu çalışmanın yapılması neden önemli?
Bu proje deniz temizliğiyle beraber bilinçlendirme hareketini başlatmak istiyoruz. Sadece denizlerdeki katı atıkları temizleyerek değil, insanlarımıza denizlerdeki atılmış olan katı atıkların yok olmayacağını göstermek istiyoruz. Bu projeyle beraber çocuklarımıza ve geleceğimiz olan çocuklarımıza denizleri kirletmememiz gerektiğini söylüyoruz. Suyla başlayan hayatın hala suyla devam ettiğini belirtmek istiyoruz. Denizlerimizi ne kadar temiz tutarsak doğada o kadar temiz kalacaktır.
Denizlerimiz kendilerini gösteremiyorlar. Doğada atılan bir atık, karasal ortamda atılan bir atık bir süre sonra birikip insanlar tarafından görünüyor. Ama denizlere atılan atıkları sadece dalgıçlar görebiliyor. Bu nedenle dolayı e, hazırlanacak olan eğitim filmleriyle, belgesellerle, e, afişlerle e, birçok insanımıza suyun altında atılan atıkların yok olmadığını ve bunların sizler tarafından yapıldığını göstermek istiyoruz.
Buradaki katı atıklar deniz ekosistemini ve deniz canlılarını nasıl etkiliyor?
Özellikle e, Yumurtalık'ta halk plajı ve balıkçı barınağına baktığımız zaman atılan katı atıklar bir süre sonra denizdeki e, hem fiziksel olarak hem de kimyasal olarak ortamı kirletmekteler. Bu nedenle dolayı geçmiş yıllarda, bundan on iki yıl önce baktığımız zaman balıkçı barınağında balıklar bulunuyorken, oltacılar çok rahatlıkla balık avlayabiliyorken bugün avlayamıyorlar. Bunun sebebi bu katı atıkların hem fiziksel hem de kimyasal kirliliğinden etkilenmektedir.
Neler çıkıyor burada e, dalıp topladığınız atıklar arasında?
Evet, baktığımız zaman kaynağına yüzde doksan dokuzu insan kaynaklı. Hatta yüzde biri de değil, yüzde yüzü insan kaynağı. Yani otomobil lastikleri genellikle soruluyor. Otomobil lastiğinin denizde ne işi var? Maalesef balıkçı tekneleri usturmaça olarak kullanıyorlar. Özellikle fırtınalı zamanlarda birbirlerine tekneler sürtünürken e, bu lastikler düşüyor. Balıkçımız düşen lastiğini hemen alabilir. Çünkü lastik hemen batmaz. Alabilir. Düştü, yerisine yenisini takarım düşüncesiyle o lastiğin denize batmasına göz yumuyor. E, bakıyorsunuz plastik sandalye ayağı kırılmış, denize atılmış. Kettle bozulmuş, kettle denize atılmış. E, gazeteler denize atılmış. Alüminyum şişeler denize atılmış. Cam şişeler denize atılmış. E, demir malzeme kullanılmış. Tekne tamiratında özellikle demir malzemeler denize atılmış. Balıkçı ağları, kullanılmayan balıkçı ağları çöp yerine denize atılmış. Denizlerimizde çıkan en tehlikeli atıklara baktığımız zaman da e, araba aküsü çıktı. E, akünün içerisinde kurşun var. Beraberinde birçok denizleri kirleten ve zehirleyen e, kimyasallar, sıvılar bulunmaktadır. Bol miktarda maalesef, yani bol miktarda kilogram olarak söyleyebilirim, altı buçuk kilo atık pil topladık. Bu korkunç bir şey. Çünkü atık pillerin içerisinde bulunan ağır metaller işte deniz yaşamını ciddi anlamda etkiliyor. Biz bunları görmüyoruz suyun altında. Evet, balıklar yok oluyor, flora fauna yok oluyor ama insan yaşamı da orada yüzdüğü için onlar da bu ağır metallerden etkileniyor farkında olmadan.
E, nasıldı suyun durumu? E, temiz mi aşağısı?
Aşağısı çok pisti. Bu projede e, biz çok uğraştık. Yani yaklaşık bir haftadır durmadan temizlik yapıyoruz. Hala da yani tam bitirebilmiş değiliz.
Neler çıkardın aşağıdan?
E, pil çıkardık, petrokimya atıkları, e, lastik, şişe, e, cam şişeler, plastik şişeler, bu tarz şeyler.
Daha önce bu organizasyona katılmış mıydın? Bu ilk mi?
Benim ikinci senem. Biz burada e, okullu olarak ikinci sınıftayız. Bu sene mezun olacağız. İki senedir de bu projeye dahil olduk. Çok mutluyuz bu konudan.
Su altını temizlemek zor bir iş mi?
E, su altını temizlemek şimdi e, normal dışarıdan gelip sportif amaçlı dalışlar sistemleri kullanılırsa mutlaka ki zor. Ama biz sanayi ekibi olarak, yani sanayi dalgıcı ekibi olarak yaptığımız işte e, kullandığımız bazı malzemelerimiz var. Yani bu sualtı paraşütü, e, sonuçta e, e, farklı kilit sistemlerimiz var. Bu kilitlerle, karabinalarla, vinç yardımıyla çektiğimiz için hani bu tür şeylerde çok fazla zorlanmıyoruz. Ama e, zorluk yaşadığımız durum bunların hepsini tek tek tek, tek bulup ve onlar da hepsi batık halde. Bu batıktan çıkarmak. Sonuçta aşağıda yani yeri geliyor kazmayla bile bir kazı yapılıp o lastik her türlü suyun üzerine çıkartılması gerekiyor. Ee, işte o çıkardığımız, çıkarmış olduğumuz bir tane uçak lastiği vardı. Yaklaşık kırk beş dakika uğraştık o uçak lastiğiyle. Komple kuma, kuma gömülüydü. Etrafını kazarak sonra da işte vince bağlayarak çekildi yukarı.
Günde kaç saat boyunca temizlediniz? E, ne kadar sürdü temizleme süresi?
Yani sabahleyin saat sekizde buraya geliyoruz. Ee, sekizde göreve başlıyoruz işte. Ee, akşam saat yani ekipmanları kurmakmış, dalışa geçmek, ondan sonra temizlik anlamına başladığımız zaman akşam saat beş altıya kadar, bazen yediye kadar bu şekilde devam ettik. Bir hafta boyunca böyle oldu çünkü bütün alanı temizleyip bunları limana yakın bölgeye getirmemiz gerekiyor.
Yumurtalık Limanı ve Halk Plajı'ndan çıkarılan katı atıklar arasında neler yok ki? Tekerlekler, tenekeler, şişeler, camlar, plastikler, poşetler, pek çok ürün çıkarılmış ve burada Çukurova Üniversitesi Eğitim Fakültesi Resim ve Heykelcilik Bölümü öğrencileri tarafından yengeç figürü ve balık figürü haline getirilmiş, burada sergileniyorlar.
Bunları sanatsal bir etkinlikle değerlendirme fikri e, nasıl gelişti?
Bundan önce yaptığımız sualtı temizliği çalışmalarında bir günlük çalışma yapılıyordu. Tüm alan temizlendikten sonra akşam belediyenin konteynerları geliyordu, çöpleri alıp götürüyorlardı. Hiç kimse görmüyordu bunları. Hatta bazen etkinlikten haberler dahi olmuyordu, balıkçılar dahi olmuyorlardı. Bu nedenle dolayı bu sene bu yaptığımız bu çalışmada bundan sonra yerel halka, balıkçılara attıkları çöplerle ilgili bir sergi yapmak istedik. Önce çıkış noktamız oydu. Sergileyelim. Sonra dedik ki bunun bir sanatsal olsun, uzun vadede kalsın. Yazında gelen insanlar yapılan bu çalışmaları görsünler, denizden çıktığıyla ilgili bilgileri okusunlar ve bunların yok olmadığını görsünler istedik.
Deniz kirliliği konusunda halkın bilincini artırmak adına e, neler yapılabilir? Bu konuyla ilgili e, neler söyleyebiliriz?
Denizlerimiz bize hem yaşam, hem gıda, hem görsel olarak bir seyir, hem de yazın deniz banyosu olarak dönüyor. Bu nedenle dolayı denizlerimizi daima korumak zorundayız.
Şu anda Yumurtalık Limanı sualtı temizleme ve bilinçlendirme kampanyası kapsamında biz de Adana Yumurtalık Limanı'ndayız. Az sonra yağmura rağmen suya dalacağız ve katı atıkları biz de toplayacağız ama öncesinde ekipmanlarımızı giyip hazırlanmamız gerekiyor. Kıyafetlerimizi giydik. Az sonra biz de dalacağız ve Yumurtalık Limanı'ndan bakalım neler çıkaracağız.
Yumurtalık Limanı'ndan şu an çıktık. Biz de bir tekerlek çıkarttık suyun altından ve buradaki temizlik kampanyasına yirmi dört Doğa ekibi olarak biz de katılmış olduk. Pek çok farklı kaynak üzerinden kirliliğe maruz kalan denizlerimizi korumak, onları gelecek nesillerin de faydalanabileceği, tüm deniz canlıları ve deniz ekosisteminin devamlılığı için kirleticilerin kontrol altına alınması, denizlere deşarj edilen kirletici yükün ve katı atıkların her geçen gün azaltılması gerekiyor. Sürdürülebilir bir gelecek için denizlerin temizliğine olan duyarlılığın artması, temiz deniz bilincinin yaygınlaşması gerekiyor. yirmi dört Doğa programında bu hafta Yumurtalık Limanı ve Halk Plajı'nda yapılan derin deniz temizliğini getirdik ekranlarınıza. Her hafta daha temiz, daha yeşil, daha sürdürülebilir, daha sağlıklı bir çevre için yirmi dört Doğa programı yirmi dört ekranlarında olmaya devam edecek. Sizlere sahip olduğumuz en değerli hazinemizin çevremiz olduğunu hatırlatmayı sürdürecek. Haftaya yeniden görüşmek dileğiyle. yirmi dörtten ayrılmayın, doğayla ve çevreyle barışık kalın. Hoşça kalın.